Orospu evladı geri değiştirildi.
Ulan orospu çocukları, vaktini serseriye dizme attınız. Başınıza büyük bir bela açtınız. Analarınız orada burada olmuş fahişe. Sonra getirin biz de sikelim, para kazandıralım size.
Oda grubu değişti. Konuşma yetkisi verildi. Kullanıcı odadan alındı.
Konuşma yetkisi alındı.
Odaya girildi. Oda grubu değişti. Kullanıcı odadan atıldı. Odaya girildi.
Nasıldı?
Konuşma yetkisi verildi.
Ee,
Oda grubu değişti.
O da grubu değişti.
Can.
Efendim orospu evladı Arda ses ver Arda orospu evladı. Ses verdim orospu evladı. Şimdi ananın amına pusularım orospu evladı. O, bu kakada böyle var ya, bu kaka millete köle bırakıyor, sakın inanmayın.
Lan Arda ses ver Arda.
Diğer odaya geçildi.
Velet bir şey. Ananın amına kodumun evladı. Rezbolan sensin orospu evladı.
Oda grubu değişti.
Tüm formu ortaya çıkardım.
Oda grubu değişti.
Orr. Orospu evladı. Velet bir ananı sikeyim orospu evladı seni.
Konuşma yetkisi alındı.
Bak kanka Can. Bu bizi önceden yatırıyordu tam da orospu evladı. Şimdi de biz yatırak değil mi? Biraz tadını çıkaralım. Giriş engelli.
Kullanıcı odadan atıldı. Yetkiniz yeterli değil.